<laughs> Hadi uyan da biraz eğlenelim artık. Sen uyurken benim canım sıkılıyor burada. Nasıl? Beğendin mi senin için hazırladığımız bu minik oyunu ha? <laughs> Hep sen mi bizimle oynayacaksın? He? Bir kere de şurada biz seni tuzağımıza düşürelim dedik. Ama sıkı tutun oturduğun yere. Asıl eğlence bundan sonra başlıyor. <laughs> Demek sen ve tıfıl adamların araba yıkamaktan çok sıkıldınız. Hatta ecelinize susadınız. Bir yantin Hikmet'e bulaşalım dediniz. <laughs> Büyük cesaret vallahi. Ama şunu itiraf etmeliyim. Çevirdiğiniz numara iyi numaraydı. Öyle korumaları indirip benim odama gaz vermeler. Güvenlik CD'sini silip arabaları denize atmalar filan. He? Aferin. Aferin. 3-5 amele araba yıkayıcı için hiç fena değilsiniz. <laughs> Sen o arabaların tanesi kaç para biliyor musun lan?
Hangisini soruyorsun? İlk attığımız siyah iki kapılı olanı mı? Yoksa önce duvara çakıp sonra attığımız gri, üstü açık olan spor arabayı mı?
Arkadaşlar dikkat etmişler. Senin dükkanın önünde sürekli sivil bir ekip bekliyormuş. Demek ki senin de karanlık bir yanın var. Adamlar senin bir açığını kolluyorlar. Şimdi bu kameraya bizim arabaları nasıl araklayıp denize attığınızı itiraf edeceksiniz. Ben de bu delili polis arkadaşlara vereceğim. Eski kahraman polis Maraz Ali'nin nasıl bir şehir eşkıyası olduğunu herkes görmüş olur böylece.
Senin ne saçmaladığını hiç bilmiyorum Hikmet. Ama tek bildiğim bir şey var. Beni sonsuza kadar bu sandalyede elim kolum bağlı tutmak zorundasın. Çünkü serbest kaldığım anda senin o boynunu kıracağım.
Nişanlın güzel kız mı? Eğer sen şimdi bu kameraya her şeyi itiraf etmezsen, biz de aynı senin bizim arabalara yaptığın gibi nişanlını bırakırız boğazın serin kollarına. Ha, ayağını da bir güzel betonlarız tabii. <laughs> Hadi anlat bakalım. Bak buraya, kameraya doğru. Kameraya doğru anlatacaksın. Gülümse de resmin yakışıklı çıksın. <laughs> Konuşsana lan. Sana söylüyorum, duymuyor musun beni?
Duymuyorum Hikmet. Niye duymuyorum biliyor musun? Çünkü sen artık ölü bir adamsın. Biz ölüleri duyamayız. Bir daha nişanlımın adını ağzına alırsan, o zaman bu silah ağzına kadar dolu olacak.
Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir fark var. İyi ile kötü arasında duran fark var. Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir fark var. İyi ile kötü arasında duran. Maymunlar cehennemindeyim, hiç kimse duymamış. Sordum, hiç kimse görmemiş ve hiç kimse konuşmamış. Korkular dolup taşınca komşular da kalmamış. Yalancı şahitler çoğalmış, ordular da saf almış. Sanki herkes zan altında, pozisyon sert penaltı. Yer altından çıktım ben çoktan, fareydim çok yol aldım. Korktum bazen ben de herkes gibi, umudum kalmadı. Fakat sabrımsa aramızdaki en büyük farktır. Gönlüm kavga etmek istemez, bıktım da zaten. Çelimsizlerle uğraşıp şaşırmışa laf anlatmak, beyinsizlerle sohbetler, gereksizlere öğütler. Bakışlardan bellidir kim ne ister, niyetse nedir. Orada kimse yok mu? Hadi biraz ses ver. Burada ben sıkıldım, yaklaş bana el ver. Eninde sonunda görüşeceğiz elbet. Şimdilik benden bu kadar, iyi bu mesafe. Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir fark var. İyi ile kötü arasında duran fark var.